Mehmet Bey, hayırdır?
Tam bayramlaşacağımız an bize bir kal geldi.
Kal geldi.
E bayram masraf, e bayram masrafları, bayramlar sofrası, tatlısı.
Çıkarın telefonunuzu, girin cep şubemize. Oradan dilediğiniz tutarda krediye başvurun. Hah, işte bu kadar kolay.
İster cep şubemizden, ister T C kimlik numaranızı elli otuza mesaj atarak günde on beş liradan başlayan taksitlerle on beş bin lira ihtiyaç kredisine başvurun. Ödemeye üç ay sonra başlayın. İhtiyaçlar arttığında Q N B Finans Bank her zaman yanınızda.
Q N B Finans Bank.
Mesafeler dert değil. Yeter ki gönüller bir olsun. Kurban vekaletinizi Kızılay'a verin, ülkemizde ve dünyanın dört bir yanında usulüne uygun kesilen kurbanlarınız milyonlarca ihtiyaç sahibine ulaşsın. Kurban bereketini yıl boyu yaşatan tüm kalplere hilal olsun Türkiye.
Ninelerimizin bize yedirdiği o lezzetli hamsili pilav var ya. Ben de ona layık etkili bir yemek türü icat ettim. Ton balıklı makarna. Değil mi? Harika bir şey yani. Şimdi diyeceksiniz ki neden Dardanel ton balıklı makarna? Bunun içinde bir don protein, bir don omega üç var.
Baba, baba, lezzetini söyle, lezzetini.
Bir don da lezzeti var tabii. Bizim uşaklar bayılıyor. Sizinkiler de bayılacak. Deneyin görün.
A B C Yeni Nesil Krem. Türkiye'de ilk ve tek. Deneyenlerin yüzde doksan dokuzu tavsiye etti. Türkiye onu çok sevdi. Çizilen yüzeyler yok, donmuş ve kırılmış kapaklar yok.
Temizliğin A B C'si.
Evet, teşekkür ederim.
Yanında ne alırdınız? A. Renksiz, gazsız şeyler. B. Her zamanki gazlı şeyler.
C.
C mi?
Sırma C.
Lezzet ve eğlenceyi seçenlere zengin mineralli Sırma C.
Sırma C, dene bence.
Sesu'dan yepyeni kömürlü Sirada bantları. Sadece istenmeyen tüyleri değil, mucizevi kömür içeriğiyle gözeneklerdeki kalıntıları da mıknatıs gibi çeker. Yeni Sesu kömürlü Sirada serisiyle çifte arınma.
Cilt dostu Molped Pure and Soft'ta naylon sıfır, boya sıfır, klor sıfır, paraben sıfır. Yumuşaklık ve güven yüzde yüz. Cildiniz ona aşık olacak. Yeni Olips Mini Mints, Limon Greyfurt. Sen de dene.
Bebekçe'de anne yumuşaklığına ne denir? Goon kullanan anneler bilir. Anne yumuşaklığından ilham alarak tasarlanan Goon Premium Soft, yumuşacık iç ve dış yüzeyiyle bebeğinizin cildini pamuk gibi sarar. Goon Premium Soft.
Anne yumuşaklığı.
Oteliniz için ne kadar ödemek istersiniz? iki yüz elli, yüz elli ya da doksan lira. Aynı otel, aynı deneyim ama farklı fiyatlar. Tamamen size kalmış. Resepsiyonda kimse bunu sormaz değil mi? İşte Trivago size tam da bunu gösteriyor. Trivago çoğu otelden direkt rezervasyon yapmanız halinde alabileceğiniz fiyatlarla birlikte dünya çapında yüzlerce web sitesi ve uygulamadaki fiyatları da gösterir. Trivago sadece karşılaştırır. Seçim sizin. Otel mi? Trivago.
Çocuklar yüzde yüz masum, doğal ve tazedir. Bu yüzden yüzde yüz onlar için yapılmış bir atıştırmalığı hak ederler. Yüzde altmış beş taze sütlü kremasıyla enfes Kinder süt dilimi. Yüzde yüz çocuklar için.
Açık denizde on saatten fazla yüzmek için fiziksel ve mental olarak güçlü olmanız gerekiyor. Beslenme programım benim için aslında çok önemli. Diş hekimim portakal suyu gibi bazı asitli gıdaların diş minesini incelterek dişin altındaki sarı katmanı ortaya çıkarabileceğini söyledi. Promine diş minesini güçlendirmeye ve dişlerin doğal beyazını korumaya yardımcı oluyor. Güç sadece kas gücü değildir. Güçlü dişlere sahip olmak bana özgüven veriyor.
Kaşıntı, kızarıklık. Egzama canınızı sıkar. Ama artık hepsinin bir çözümü var. Bepantol Sensiderm, kortizonsuz formülüyle kaşıntıyı otuz dakikada rahatlatır. Bepantol Sensiderm, egzama ve kaşıntıda otuz dakikada rahatlama.
Bayer'den.
Diş dostu karbonatlı falı mışıl şimdi yeşil elmalı ve çilekli.
Cildiniz çok mu hassas? Prebiyotikli Bepantol Sensidaily'yi deneyin. yirmi dört saat rahatlamanın farkını hissedin. Bepantol Sensidaily. Dene bunu üyelerine göre yılın en iyi vücut bakım ürünü.
First'ün daha uzun süren lezzeti yenilenen paketlerinde. First çiğne, ana tat kat.
Giyemediğin eteklere, gidemediğin gecelere, giremediğin fotoğraflara, yargılayan bakışlara ve onca strese inat yapıştır bir Remove. Remove'dan stressiz sir ağda bantları.
A B C Yeni Nesil Krem. Türkiye'de ilk ve tek. Deneyenlerin yüzde doksan dokuzu tavsiye etti. Türkiye onu çok sevdi. Çizilen yüzeyler yok, donmuş ve kırılmış kapaklar yok.
Temizliğin A B C'si.